Yemek yedikten sonra güzel bir kahve gider inşallah. Abi bu yemeğin adı ne?
Abi keşkek, içinde tavuk var abi.
Keşkek, tavuk, hep başka bir şey yok.
Evet abi. Bir de tereyağı var.
Tereyağı, ondan sonra bu.
Ha, öyle yiyorsun abi.
Harika bir şey. İstersen ustam yaptı bunu.
Ha.
Sana verebilir bir tabak versin ye.
Evet.
Ya ben YouTube'da paylaşırım o yüzden. Arkadaşlar felaket bir rüzgar var ama soğuk. Arkadaşlar Sinopların meşhur yemekleridir arkadaşlar bunlar. Böyle bu şekilde yemekleri var arkadaşlar. Çok lezzetli gözüküyor. Arkadaşlar Sinoplar da böyle güzel gözlemeler yapıyor arkadaşlar. Çok güzel gözleme yapıyor. Ablalarımızın eline sağlık. Kolay gelsin abla. Normalde tahta değil mi abla o?
Efendim?
Tahta değil mi? Ahşap.
Demir, demir.
He, niye demir?
Daha rahat açıyor ama.
Aslında ahşap daha iyi değil mi abla?
Ya ahşap da var ama bu da çok güzel açıyor.
He, o yüzden o yapışıyor ya, o yüzden sordum abla.
Yani o da yapışıyor zamanla. Fark etmiyor.
Kolay gelsin abla. Kolay gelsin abla.
İkizlere dur gaza, bizler de çıkıp yola, ikizlere dur gaza. Nasıl ayırdın bizi yaz ileri yaza, nasıl ayırdın bizi bu ya bu ya bu yaz ileri ya.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı işler, bol kazançlar, bereketli işler olsun inşallah. Bugün neredeyiz? Bugün Sinoplar günündeyiz, Yeni Kapı'da. Arkadaşlar ilk başta bir önden çekim yaptım. Dedim fazla çene yap, fazla konuşmayayım. Ondan sonra dedim böyle bir iki dakikalık video yaptım. Önden böyle bir yemekleri çektim. Ondan sonra öbür tarafta da yemek böyle yöresel şeyler var. Ondan sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Bizi beğenmeyi, paylaşmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ne kadar izlenme gelse, ne kadar like gelirse bizim için o kadar büyürüz arkadaşlar. Daha like, daha izlenme, daha büyük bir aile oluruz inşallah arkadaşlar. Arkadaşlar ben şimdi ön kamera alacağım. Yani önden kamera alacağım. Ondan sonra burada güzel şeyler var. Erzincan şeyinden daha biraz farklı burası. Yani güzel bir atmosfer var burada. Burası kalabalık. Bayağı bir kalabalık. Ben fazla konuşmayayım. Zaten biraz daha hastayım. 10 gündür hastayım zaten. Hastalıktan dolayı fazla konuşamıyorum. Ben sizi ön kamera alıyorum. Geliyorum arkadaşlar. Geldim.
Geldim arkadaşlar. Şimdi neredeyim? Sinoplar günü demiştim. Az önce biraz konuşmuştum. Önden de biraz video yaptım. Fazla çene yapmamak adına. Ama burada ne gördüm? Bugün şu anda burada halay var, yöresel şeyler var. Onu size çekeceğim arkadaşlar. Geliyorum. Arkadaşlar Sinoplar günü kendi has özel kendi Valla millet bahşiş vermiş, adamın ağzında paralarla geziyor. Adam bahşişini aldı arkadaşlar. Ha şimdi davula bak nasıl ses çalıyor, bak bak.
Arkadaşlar bu oyunun adını sordum. Tam adını söyleyemedi bana. Bir tane abi bana tam söyleyemedi. Yani mesela bizim Elazığ'da dik halayı vardır, dik oyun havaları vardır. Aynı onun tarzında öyle bir halaymış. Ama yani kendine has özel böyle şarkılı türkülü kendi şeylerdir. Nasıl diyeyim? Halay tarzında böyle oynama şekli arkadaşlar. Bu şekilde böyle bir dernekleri mernekleri var. Böyle ilçe milçeleri var arkadaşlar. Çok güzel şeyler var burada. Aa, bir yere geldik. Ya her yerde davul zurna var ya. Baksana adam maşallah ne güzel yapmış ya. Arkadaşlar bu Sinop'u zaten bilenler bilir. Bu tarihi Sinop tarihi cezaevini zaten bilenler bilir. Bu şekilde böyle maketini yapmışlar. Güzel de yapmışlar. Kim yapmışsa eline sağlık arkadaşlar. Her yerde davul zurna, davul zurna. Valla bunlar maşallah iyi gidiyor ha. Vay. Tarihi şeyler var burada. Gerçek olsun. Evet arkadaşlar, oradan çıktı, buradan geldi, yöresel şeylerine geldik. Sinop'un kendi has özel yöresel lezzetlerini çekmeye geldim. Güzel bir şeyler var burada. Ay böyle yağlar mağlar var. Üstlerine keki var. Kolay gelsin abla. Böyle hediyelik eşyalar var arkadaşlar. Çok güzel şeyler var. Sinop'un kendine özel has şeyler yapmışlar kırmızı. Arkadaşlar burada da şey var. Propolis polen balı var burada. Kestane balı var arkadaşlar. İşte yayla çiçeği balı diyor. Orijinal. Böyle yöresel şeyler, kurşun tarzında şeyler var.
Baba.
Abi hoş geldin, buyur. 85 liraydı, 75 lira oldu abi.
Burada helvaları var arkadaşlar. Çok güzel şeyler yapmış.
85 75.
Bal fındık karışım mı dedim bu şey değil mi?
Efendim?
Bu bal karışım mı?
Şu.
Ha, ha.
Orası tahin, fındık, bal karışımı efendim.
Orijinal.
Evet.
YouTube kanalım var da
Verelim tadın.
bir tadına bakın. Teşekkürler abla.
Buna tahin bal fındık var abi. Hele bak ama ikram ya. Buna bal tahin fındık var.
Arkadaşlar yöresel yemek şeylerine gidiyorum. Daha önce bir öbür tarafını çektim. Bu sefer de bu tarafa geliyorum. Şimdi burada yöresel şeylerini gösterdim. Böyle hediyelik, yemekli şeyler var. Böyle gezdikten sonra geliyorsun, burada yemeğini yiyorsun, gidiyorsun arkadaşlar.
Akıllı ol diyor. Salak.
Arkadaşlar videoyu burada bitireceğim. Az önce güzel şeyler çektim. Fazla da uzun şeylere girmem. Zaten hep aynı şeyler olduğu için. Ama işte böyle halaylı malaylı güzel şeyler vardı. Dedim onu bir çekeyim. Böyle bir güzel de hoşuma gitti. Arkadaşlar ben videoyu burada bitiriyorum. Bitirmeden önce de şunları bir söylemek istiyorum. Bizi beğenmeyi, paylaşmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ne kadar like gelirse, ne kadar izlenme gelirse o kadar büyürüz arkadaşlar. Bizi büyütün, bizi like'a koyun arkadaşlar. Ne kadar izlenirse o kadar daha güzel büyük bir aile oluruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben videoyu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bol bol izlenmeler olsun. Arkadaşlar bizi beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ne kadar izlenirse, ne kadar izlenirse o kadar iyi gelir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.